Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Forzaa, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, yine Wolfteam Latino'dayız. Bugün Tupac Amaru ile oynayacağız. Normalde Valorant videosu atıyordum ama içerik bulamadığım için ve Wolf Team'i de izleyenler ve sevenler olduğu için atmak istedim. Evet, böyle bir haritamız var. Buradan başlamak istiyorum. Ben bu haritayı oynadım gibi sanki ya. Sanki oynadım. Sanki. Bir hazır verin, başlatın abicim. Bir başlayalım. Şeydi ya bu. Adını unuttum. CS'nin haritasıydı. Aa, harbi lan. Neydi bura? Inferno muydu? Nereydi? Inferno'ydu galiba. Evet. Baksana abi, birebir yapmışlar. Dur, ekran görüntüsü alacağım şöyle, dur. Peki şuralar aynı mı? Buralar da aynı. Has. Buralar da aynı. Abi insan değiştirir ya. Dur dur. Benim asıl merak ettiğim başka bir yer var. Mid tarafı nasıl? Abi bildiğin aynı. <laughs> Yani bildiğin aynı. Sadece şurada merdiven yok. Oraları değiştirmişler. Buradan aynı şekilde devam ediyorsun. Abi ya insan değiştirir. Anladın mı? Yani ananı avradını. Abi her yeri aynı ya. Baksana bak buradan hatırladığım bir AWP vuruşu vardı ya böyle. 3 kill falan almıştı galiba spor maçında. Ne yapıyor lan bunlar? Abi birebir almışlar ya. Tema değişmiş sadece. Değişen farklı bir şey yok. Bakar mısın ya? <laughs> Abi Türkiye'de yok diye biliyorum ya böyle bir harita. Ya çok oynanan bir oyun olsaydı eminim ki dava falan açılırdı gibime geliyor. Çünkü ben Türkiye'de yani 4 yıl önce falan görmüştüm galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Bu arada burada F11'de şey var. Adamları raporlayabiliyorsunuz. Atıyorum hile mi var? Raporlayabiliyorsunuz abiciğim. Lan bura bile aynı. Ha, bura boştu diye hatırlıyorum ya. Yanlış mı hatırlıyorum? Bakar mısın abi? Ben şurayı merak ediyorum. Abi yeminle aynı. <laughs> Yeminle aynı bak. Ha, buralara sadece değişik şeyler eklemişler. <laughs> Bura aynı. Oğlum ben bildiğin CS oynuyorum. Vallahi CS oynuyorum bildiğin. Ha, dur bombayı kuralım. Ananı avradını ya. <laughs> İşte bu işler karışık abicim. Karışık bu işler. Normalde videonun başlığı şey olacaktı. Tupac Amaru ile oynadım olacaktı. Ama CS haritasını görünce işte işler değişiyor lan, ne oldu? Aa, takıldım. Oyunu bu arada unutmuşum ya. Bu arada Wolfteam videolarını arada arada atacağım. Nereye kurdu? Ama abicim yapma ya. Dragon var elinde. Bakalım, bakalım alabilecek mi? Karşıdaki adamın canı çok az. Öldürmeyi başardılar. Bakalım 2v1 pozisyonda alabilecekler mi? Ve kazanan kırmızı takım oldu. Böyle çok istemişimdir böyle e-spor maçlarını hani seslendiren kişi olmak. Onların işi de çok zor. Keyifli tarafları illaki oluyordur. Böyle maçlardaki gibi. Ama ses sıkıntısı ne oluyor lan? Sesleri illaki kısılıyordur. Evet, Forzaa mid'den gidiyor. Bakalım Forzaa adam düşürebilecek mi? 0'a 0 durumda. Base'den gitmeyi düşündü. Ama Forzaa karşıdaki adama karşı pek dirençli değildi. Karşıdaki adamdan tek yedi. 1v5. 1v5 Hard alamadı ve mavi takım 3-2 önde. Forzaa hala 0'a 0 durumda güçlü kullanıcısıyla. Kaç defa öldük lan acaba?
Alttan adamlar yazıyor. Bir şeyler yazıyor da anlamadım. Ulan sen güçlüsün zaten, dur. Lan öldün de bir dakika. Şurada öldü galiba. Oğlum çok değişik yapmışlar haritayı ya. Neye öldüm lan ben? Aa, önümde adam varmış. Arkadaşlar, haritadan bir çıkalım. Oyundan bir çıkalım. Görmüş olduğunuz gibi CS'nin haritalarını, yani haritalarını demeyeyim de haritasını burada görebiliyoruz. Şimdi gözümden kaçırdığım bir harita var mı? Giriş, zaten bunun videosunu çekmiştim. Harita ve silahların üstüne kaplama dışında yenilik gelmiyor. Onu anlamış oldum. Yaklaşık 3 yıldır yanılmıyorsam güncelleme sadece bu yönde geliyor. Abi garip bir şekilde burada da oynanıyor ya. Vallahi bak oynanıyor yani. Eşya dükkanına baktığımız zaman zaten aynı şeyler. Değişen bir şey yok. Bunlar bizde yok. Hadi bunları getirin de bunları da biraz güçlendirsinler. En azından oynayan insanlar keyif alır. Tetra, Ren, işte Ruslan, Kyle Walker, Reynald, işte Adriana, Yiğit Demir burada. Ben pardon, <laughs> yanlış karakter. Yiğit Demir burada Türk bayrağımızla birlikte. Jeremy Song var. İşte hayalet kurtlar var. Bunlar görünmez oluyor bildiğimiz gibi. Onun dışında burada dediğim gibi kaplamalar dışında yenilik yok. Hiçbir şekilde yok. Sadece kaplama geliyor. Onun dışında yani ben karakter hiç görmedim. Yeni gelen bir karakter görmedim. Yapmıyorlar. Şunu alalım. Bu güçlüydü. Yani arkadaşlar burası böyle. Ben de isterdim güzel videolar çekip yüklemeyi ama olmuyor. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.